YouTube'dan dolar kazanmak mümkün mü diye düşünüyorsanız kesinlikle doğru videodasınız. Öncelikle herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere YouTube'dan nasıl dolar kazanabileceğinizi anlatacağım. YouTube kanalıyla dolar kazanmanın gerçekten birçok yolu var ve bu yollardan sizlere teker teker bahsedeceğim. YouTube'dan dolar kazanmak tabii ki de burada bizim gelirimizin artmasına yol açıyor. Siz zaten Türkiye'de yaşıyorsanız dolar bile kazansanız bunu TL olarak alacaksınız. Bunda hiçbir fark yok. Yalnızca yabancı ülkelerden izleneceğiniz için dolar kazanmış olacaksınız veya euro kazanmış olacaksınız. Bu videoda da aslında euro ve dolar kazanmanın yollarından bahsedeceğim. Öncelikle YouTube'dan dolar veya euro kazanmak için tabii ki de yabancı içerik üretmemiz gerekiyor gibi düşünebilirsiniz ama aslında yabancı içerik üretmeden de dolar kazanmanın bir yolu var. Bu yol şu arkadaşlar: Türkçe yaptığınız bir videoyu altyazılarla aslında bütün dünyaya sunabilirsiniz. Örnek veriyorum, ben şu anda Türkçe bir eğitim kanalıyım. Türkçe eğitimler veriyorum size ama aynı zamanda benim kanalımı izleyen Almanlar, Amerikanlar, İspanyollar, bir sürü ülkeden insan var. Peki bu nasıl oluyor? Bunu hemen size açıklayayım. Ben kanalımdaki çoğu videoyu altyazı eklediğim için ve bu altyazıları diğer dillere çevirdiğim için o ülkeden insanlar da benim kanalıma gelip benim videolarımı izliyorlar. Aynı zamanda sadece altyazıyı değil, videomun adını da videomun açıklamasını da diğer dillere göre değiştiriyorum. Yani bu sistem nasıl işliyor derseniz, eğer siz bir İspanyolsanız benim videomu gördüğünüzde benim videomun adını tamamen İspanyolca görüyorsunuz. Ama eğer Türkiye'de yaşayan bir insansanız ve YouTube'u Türkçe kullanıyorsanız, konumunuz da Türkiye ise videomu Türkçe olarak görüyorsunuz. Ve örnek veriyorum, Alman bir insan benim videomu Almanca gördüğünde o videoya tıklayacaktır. Çünkü bildiğiniz Almanca bir video olarak düşünecektir. Tıkladığında da zaten altyazıyı da gördüğünde, Almanca altyazıyı da görünce dediğim gibi videoyu izlemeye devam edecektir. Çünkü o video işine yarayacaktır. Bu teknikle siz de YouTube'dan dolar ve euro kazanabilirsiniz. Altyazının nasıl ekleneceği hakkında da bir videom var. O videoda şu anda kartlar kısmında çıkmıştır. Oradan o videoyu izleyerek de altyazıyı nasıl ekleyeceğinizi öğrenebilirsiniz. Altyazımızı ekledikten sonra da zaten bunu çevirmek çok basit. YouTube zaten size böyle bir kolaylık sağlıyor. Otomatik bir şekilde altyazılarınızı çevirebiliyorsunuz. Gerçekten fazlasıyla kolay bir şekilde farklı ülkelerden insanlara da ulaşabilir ve böylece dolar ve euro da kazanabilirsiniz. Bu mantıkla da kanalınızın CPM'i oldukça artacaktır. Bu tekniği sadece eğitim kanallarında değil, bütün kategorilerde kullanabilirsiniz ve böylece YouTube'dan dolar kazanabilirsiniz. Hem de hiçbir şekilde yabancı içerik üretmeden, yani kendi içeriğinizi üreterek YouTube'dan dolar ve euro kazanmanız böylece mümkün. Aynı zamanda bu konuyla ilgili ayrıntılı bir videoda çekmeyi düşünüyorum. Eğer siz de bu konuyu merak ediyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ben de böylece sizin de merak ettiğinizi anlayıp bu şekilde bu konu hakkında daha ayrıntılı bir video sizlere oluşturabilirim. İkinci olarak bunu tamamlayan bir şeyden bahsedeceğim sizlere. Şimdi bir içerik Oluşturduk, bu içeriğin ismini çevirdik, bu içeriğin açıklamasını çevirdik, bu içeriğe altyazı ekledik. Tamam, bu tamamen yurt dışından gelen bir insan için ideal bir video. Ama o insanlar sizin küçük resminize de bakacaktır tabii ki. Başlığı gördü, tamam başlık o dilde ama sizin küçük resminizde eğer farklı bir dilde bir yazı görürse o insan o videoyu izlemeyecektir. Mantık olarak o insan anlayacaktır, diyecektir demek ki bu farklı dilde bir video ve ben bu videoyu izlemem. Doğal olarak o videonuzu izlemeyecektir. Bu yüzden küçük resimlerinizi olabildiğince tamamen görsellerden oluşan bir şekilde yapmanız gerekiyor. Hatta o konu hakkında da yine bir videom var. Kartlar kısmında şu anda çıkmıştır. O videoyu da ayrıntılı bir şekilde bilgi edinmek için izleyebilirsiniz. Küçük resimlerinizi görselsiz ve ilgi çekici bir şekilde yaparsanız o insan sizin aslında hani videoyu sadece çevirdiğinizi düşünmeyecek. Direkt o dilde bir video çektiğinizi düşünerek zaten videoya tıklayacaktır ve siz zaten gayet güzel bir şekilde içeriğinizi oluşturduysanız sizin hangi dilde video çektiğinize bakmayacak ve videonuzdan almak istediği bilgi için izlemeye devam edecek veya o videoyu gerçekten eğlenceli bulacak ve videonuzu izlemeye böylece devam edecektir. Küçük resimlerinizi yazısız bir şekilde hazırlamak gerçekten dediğim gibi bu şekilde çok önemli. Çünkü diğer ülkelerden insanlar böylece videolarınıza tıklayabilir ve siz bundan daha fazla gelir elde edebilirsiniz. Ama eğer Türkçe bir yazı yazarsanız o videoya mantık olarak diğer ülkede insanlar o videoya tıklamayacak ve böylece diğer ülkelerde insanlar videolarınızı izlemeyecektir. Benim size tavsiyem tamamen görsellerden oluşan yazısız küçük resimler hazırlamak. Ama eğer yazıyı mutlaka yazmanız gerekiyor ki öyle videolarda oluyor. Benim kanalımda da görüyorsunuzdur. Bazı videoların küçük resimlerinde ne kadar yazısız yapmaya çalışsam da yazı bulunuyor. Çünkü bazen mecbur kalabiliyorsunuz gerçekten. Ama mecbur kalmadığınız sürece size tavsiyem sadece görsellerden oluşan bir küçük resim oluşturmak. Üçüncü olarak en mantıklısı ve aslında en çok gelir sağlayacak olanı var. Mantık olarak sizin de tahmin edebileceğiniz gibi yabancı içerik üretmek. Türkiye'de yaşıyor olsanız da siz yabancı içerik ürettiğiniz sürece YouTube'dan dolar veya euro kazanacaksınız. Yani sizin nerede yaşadığınız gerçekten hiç önemli değil. Sizin için önemli olan tek şey sadece hangi dilde içerik ürettiğiniz. İngilizce biliyorsanız size kesinlikle İngilizce bir kanal açmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten YouTube'da genel manada gelir açısından bakacak olursak Türkiye'de izleyen bir insanın size getireceği gelir ile Avrupa'da sizi izleyen bir insanın getireceği gelir arasında gerçekten aşağı yukarı 10 kat fark var. 10.000 kişi sizi Amerika'dan izledi ve 100.000 kişi sizi Türkiye'den izledi. Bu iki ülkeden gelen gelir aşağı yukarı aynı arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz, öyle hesap edebilirsiniz ve gerçekten çok büyük bir fark bu ve siz yurt dışındaki Avrupa'daki kitleye hitap ederseniz çok daha büyük gelirler elde edebilirsiniz YouTube üzerinden. Peki diyeceksiniz ki herkes yabancı içerik üretebilir mi?
Aslında orta seviye bir İngilizceye sahip olsanız bile yabancı içerik üretebilirsiniz. Bunlardan öncelikle bir örnek vermek istiyorum. Siz eğer gerçekten ileri seviyede İngilizce biliyorsanız, yani gerçekten rahat bir şekilde İngilizceyi konuşabiliyorsanız veya farklı bir dil, İngilizce sadece bir örnek, Almanca olabilir, İtalyanca, İspanyolca, yani genel Avrupa dillerinde olabilir veya direkt İngilizcenin kendisi de olabilir. Çünkü burada bizim hedefimiz dolar veya euro kazanmak. Bu ülkelerin hepsi zaten dolar veya euro kullanıyorlar. Örnek veriyorum, İngilizceyi çok ileri seviyede biliyorsunuz. Eğer böyleyse size bütün kategorileri tavsiye edebilirim. Yani bu kişisel bir kanal olabilir, oyun kanalı olabilir, eğlence kanalı olabilir. Bunların hepsini içinde kapsayabilir arkadaşlar. Gerçekten hiçbir önemi yok. Normal bir kanal açar gibi İngilizce bir kanal açabilirsiniz. Tabii ki dediğim gibi böyle bir kanal için İngilizcenizin veya diğer hangi dili kullanacaksanız o dili gerçekten çok iyi bilmeniz gerekiyor. Çünkü siz direkt kamera karşısında olacaksınız ve o ülkeden insanlara hitap edeceksiniz. Bu konuda gerçekten doğru bir karar vermeniz gerekiyor. Dil seviyeniz ileri düzeyde ise birazdan bahsedeceğim diğer kategorilerin hepsini de kapsıyor sizin için aslında. Yani bütün kategorilerde kanal açabilirsiniz. Dil seviyeniz gerçekten üst seviyedeyse. Eğer orta düzeyde bir İngilizceniz varsa, yani karşıdaki insanın dediğini anlayabiliyor veya gördüğünüzde bir şeyin ne anlatmaya çalıştığını anlayabilecek seviyede bir İngilizceye sahipseniz, hatta belki Translate ile bile bu seviyeye ulaşabilirsiniz. Yani aslında mantık olarak bakacak olursak herkesin yabancı içerik üretmesi mümkün diyebilirim sizlere. Önemli olan yabancı içerik piyasasında ortaya çıkabilmek ki yabancı içerik piyasasında gerçekten rekabet Türkiye'den de fazla. Eğer buradan siz öne çıkabilirim derseniz İngilizce bilmiyor olsanız bile yabancı içerik üretin derim sizlere. Yabancı içerik üretmek için orta seviye veya hiç bilmeyen biriyseniz bile sadece ses kaydınızın olacağı veya hiç ses kaydının bile olmayacağı tamamen görüntülerden oluşan videolar üretebilirsiniz ki bu konuda dikkat etmeniz gereken tek şey tekrarlanan içerik kuyusuna düşmemek olacak. Yani bütün videolarınız birbirinden farklıysa ama sadece görsellerle videolar oluşturuyorsanız gayet güzel bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Böyle bir durumda tek yapmanız gereken videonun başlığını ve açıklamasını o dilde girmek olacaktır. Başka hiçbir yapmanız gereken şey yok. Eğer orta seviyede İngilizce biliyorsanız, hafiften de bir telaffuzunuz varsa önceden seslendirmesini yapacağınız, daha sonra görsellerle destekleyeceğiniz videolar oluşturabilirsiniz. Bunu örnek sıralama videoları, bilgi videoları, belki eğitim videoları dahil olabilir. Hiç İngilizce bilmiyorsanız da veya sessiz bir video yapmak istiyorsanız da buna oyun videoları girebilir, kolaj videoları girebilir. Yani bazı görüntüleri birleştirip harmanlayıp bir video çıkarabilirsiniz ki bunların telifine dikkat etmeniz tabii ki de gerekiyor. Yine aynı şekilde sessiz sıralama videoları, bilgi videoları oluşturabilirsiniz. Bunlar tamamen size kalmış ama dediğim gibi orta seviyede İngilizce biliyorsanız, hiç İngilizce bilmiyorsanız bile gerçekten İngilizce içerik veya yabancı içerik üretmeniz mümkün. Ve yabancı içerik ürettiğinizde sizi Avrupa'dan veya Amerika'dan izleyen her insan size dolar veya euro getirecektir. Ve böylece siz YouTube'dan belki de şu an Türkçe bir içerikten kazandığınızın 10 katı, para kazanabilirsiniz. Bu videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Eğer YouTube'dan dolar kazanmak veya euro kazanmak hakkında daha fazla sorunuz varsa yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.